Sabah vaktinde rızık, şükür ve tevbe duası. Allah'ım, senden mükemmel bir nimet, güzel ve geniş bir rızık istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun. Allah'ım, göğü, yeri, ikisinde ve aralarında bulunanları ayakta tutan, kendisiyle dirileri öldürdüğün, ölüleri dirilttiğin, ecelleri saydığın, dağları dağıttığın yüce isminle senden istiyorum. Allah'ım, denizleri ölçtüğün, zelili aziz, azizi zelil yaptığın, kendisiyle dilediğini yaptığın, bir şeye ol dediğin ve onun da olduğu yüce isminle senden istiyorum. O öylesine yüce bir isimdir ki, isteyenler onunla istedikleri zaman isteklerini verdin. Dua edenler onunla dua ettikleri zaman dualarına icabet ettin. Sığınanlar o isimle sığındıkları zaman karşılıklarını verdin. Darda kalan kulların onunla yalvardıkları zaman onları kurtardın. Şefaat dileyenler onunla şefaat istedikleri zaman onlara şefaat ettin. Yardım isteyenler onunla yardım istediklerinde yardımlarına koştun. Senin kapına gelenler onunla yalvardıkları zaman nidalarını duydun. Tevbe edenler o isimle sana yöneldikleri zaman tevbelerini kabul ettin. Ey Efendim, ey Mevlam, ey İlahım, ey kuvvetim, ey komşum, ey sığınağım, ey övünç kaynağım, ey din, dünya ve ahiretimin zahiresi, senden istiyorum. En büyük isminden daha büyük olan isminle senden istiyorum. O yüce isminle senden başka hiç kimsenin bağışlayamadığı günahım için, hiç kimsenin gidermediği sıkıntım için, senden başkasının gideremediği zararım için, onunla seninle mübareze ettiğim ve işlediğimde sana karşı haya duygumun azalmasına sebebiyet veren günahım için dua ediyorum. Allah'ım, işte ben huzuruna günahkar, hatalı olarak geldim. Yeryüzü bunca genişliğine rağmen bana dar geldi. Çaldığım kapılar kapandı. Bildim ki senden başka bir sığınak ve barınak yoktur.
Allah'ım, işte ben huzurundayım. Günahkar, hatalı, muhtaç ve kusurlu olarak sabahladım ve akşamladım. Senden başka günahımı bağışlayacak, maddi manevi hastalıklarımı iyileştirecek birini bulamıyorum. Zararımı ancak sen telafi edersin. Ben tevbemi kabul edeceğini ve günahtan kurtaracağını umarak, tevbesini kabul ettiğin ve sıkıntısını giderdiğin zaman Zünnun lakaplı kulun Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın dediği gibi sana yalvarıyorum. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum. Ey Efendim ve ey Mevlam! En yüce isminle duama icabet etmeni ve isteğimi bana vermeni talep ediyorum. Katındaki ferahlığı afiyet içinde rahmetinle çabucak vermeni ve korkumu gidermeni istiyorum. Beni alıştırdığın mükemmel bir nimet, güzel ve geniş bir rızık istiyorum. Ya İlahi, beni verdiğin nimetlere karşı sana şükretmekle rızıklandır. Beni hayatta bıraktığın sürece bana olan nimetlerini tamama erdir ve sana olan şükrümü de devam ettir. Öldürdüğün zaman günahlarımı, hatalarımı, aşırılıklarımı ve suçlarımı bağışla. Böylece beni dünya saadetine ve ahiret nimetlerine ulaştır. Allah'ım, gecenin ve gündüzün takdiri senin elindedir. Güneşin ve ayın takdiri senin elindedir. Hayrın ve şerrin takdiri senin elindedir. Dinimi, dünyamı, ahiretimi ve bütün işlerimi bana mübarek kıl. Amin. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, ehline, temiz ve nezih sahabelerine salatu selam eyle. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Sabah vaktinde rızık, şükür ve tevbe duası Arapça okunuşu. Duaun fil yevmi thâmini min külli şehr lil İmam Aliyin kerremallahu veçheh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allahümme inni es'elüke bismikel a'zamillezî tequmu bihi's-semâ'u vel ard ve mâ fîhinne ve mâ beynehunne ve bihi tuhyil mevtâ ve tumîtul ahyâ ve bihi ahseyte adedel âcâl ve veznel cibâli ve keylel bihâr ve bihi tu'izzuz zelîl ve bihi tuzillul aziz ve bihi tef'alu mâ teşâ ve bihi tekûlu lişşey'i kun feyekûn. Ve izâ sâleke bihi's-sâilûne a'taytehum su'lehum ve izâ de'âke bihi'd-dâ'ûne ecebtehum ve izâ istecareke bihil müstecirûne ecertehum ve izâ de'âke bihil muttarrûne enqaztehum ve izâ teşeffe'a ileykel müteşeffi'ûne şeffa'tehum ve izâ istasrahake bihil müstasrihûne estasrahtehum ve izâ necâke bihil hâribûne ileyke semi'te nidâehum ve izâ akbele ileyke tâibûne kabilte tevbetehum. Ve ene es'elüke ya seyyidi, ya mevlây, ve ya ilahi, ve ya kuvveti, ve ya recai, ve ya kehfi, ve ya fahri, ve ya uddeti lidini ve dünyaya ve ahireti, ve es'elüke bismikel a'zamil a'zam ve ed'uke bihi li zenbin la yağfiruhu gayruk ve li kerbin la yekşifuhu sivak ve li turrin la yakdiru ala izaletihi anni illa ent ve li zunubiyelleti barastuke biha ve qalle minha hayai inde irtikabi leha. Feha ene zâ kad âteytuke müzniben khâti'a kad dâgat aleyyel ardu bimâ rahubet ve dallet annil hiyel ve alimtu ellâ melce'e ve lâ menca minke illâ ileyk. Ve hâ ene zâ beyne yedeyk kad esbahtu ve emseytu müzniben khâti'a fakiren muhtaca la ecidu li zenbi gâfiren gayrek ve la li kesri cabiren sivak ve la li durri kâşifen illa ent.
Ve ene ekulu kema kâle abduke zunnun hîne tübte aleyh ve necceytehu minel gam recâe en tetûbe aleyye ve tunqizeni mine'z-zunûbi ya seyyidi la ilahe illa ente sübhânek inni kuntu mine'z-zâlimîn. Fe ene es'eluke ya seyyidi ve mevlây bismikel a'zam en testecibe li duâi ve en tu'tiyeni su'li ve en tuaccile liyel ferace min indik birahmetike fi afiye ve en tu'mine havfi fi etemmin ni'me ve eftalir rızk ve sa'ati ve ta'a ve ma lem tezel tuavviduni. Ya ilahi ve terzugani şükre ala ma ateyteni ve tec'ale zâlike tâmmen ma ebkayteni ve ta'fuve an zunubi ve hatayâi ve israfi ve icrami izâ tevaffeyteni hatta tasile ila saadetit dünya ve na'imil âhire. Allahümme biyedike mekâtirul leyli ven nehâr ve biyedike mekâtiruş şemsi vel kamer ve biyedike mekâtirul hayri ve'ş-şerr. Allahümme febarik li fi dini ve dünyaya ve ahireti ve fi cemii umuri. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli izleyiciler, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın her ayın yirmi dokuzuncu gününde yaptığı münacattan alınan rızık, şükür ve tevbe duasını sizlerle paylaştım. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.